Önceden bu konuma sahip olup da bugün de imkanı olduğu halde onları razı etmeye çalışmayan kimse yine o ağacın bir dalını tutmuş demektir. Kısacası kötülük ve şer kapılarından herhangi birisine yönelip de onu yerine getiren bir kimse zakkum ağacının bir dalını tutmuş olur. Beni hak olarak peygamberliğe seçen Allah'a andolsun ki Tuba ağacının dallarına tutunan kimseleri o dallar cennete yükseltecektir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güler bir yüzle ve sevinçli bir halde başını kaldırarak biraz gökyüzüne baktı. Sonra başını yere eğerek bu sefer rahatsız ve asık suratlı bir pozisyona girdi. Ardından ashabına dönerek şöyle buyurdu. Muhammed'i hak olarak peygamberliğe seçen Allah'a andolsun ki Tuba ağacının dallarını ve dallarına tutunan kimseleri cennete doğru yükselttiğini gördüm. Bu arada yaptıkları amellere göre bazısının bir, bazısının iki ve bazısının da birçok dallardan tuttuğunu gördüm. Zeyd İbni Harise'yi görüyorum ki bu ağacın bütün dallarından tutmuş ve o dallar onu cennetin en yüksek mertebelerine doğru yükseltiyor. İşte bunu gördüğümden dolayı güldüm ve sevindim. Sonra yere baktım, beni peygamberliğe hak olarak seçen Allah'a andolsun ki zakkum ağacını gördüm ki dalları iniyor ve kendisiyle birlikte dallara tutunanları da cehenneme doğru indiriyor. Bu arada gördüm ki yaptıkları kötülüklere göre bazısı bu ağacın bir, bazısı iki ve bazısı ise birçok dallarından asılmışlardı. Ve ben bazı münafıkları görüyorum ki bu ağacın bütün dallarını tutmuşlar ve o dallar onları cehennemin en aşağı mertebesine doğru indiriyorlar. İşte bundan dolayı da rahatsız oldum ve suratım asıldı.